Hoşuma Giden Şeyler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yaklaşık bir hafta on gündür <laughs> video atamıyordum. Bugün sizlerle çok iyi bir videoyla, çok iyi bir paket açılışıyla sizlerle beraberiz. Pat patı görüyorsunuz. Ee, videoya başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapıp paylaşmayı unutmayın. Çok şükür e, Google'dan şifremiz geldi. Şimdi vergi işlemleri var. Onları halledeceğiz. Yani kanalımız artık gerçek bir YouTube kanalı oldu arkadaşlar. Ee, sizlerin sayesinde yine desteklerinizi bekliyorum. Ee, katıldan destek olmayan isteyen, destek olmak isteyen arkadaşlar destek olabilir. Aşağıda katıl açık. O, yani katıldaki destek olan arkadaşların sayısına göre de katıla özel e, yayınlar olacaktır. Tabi daha sonrasında yeniden diğer arkadaşlarla paylaşacağımız ama ilk önce katıldaki arkadaşların izleyeceği yayınlar olacaktır. Gerçi daha çok şey var. O durumlara bildiğiniz üzere segment değiştirdik. Artık çok e, regular almıyoruz. Premium da almıyoruz. Yani tabi duruma göre değişir. Şimdi böyle de çok büyük <laughs> konuşmayalım. Bizim temelimiz regular ve premium olduğu için çok daha e, büyük konuşamıyorum arkadaşlar. E, ancak Mini G T, Inno'ya falan geçtik artık. Bugün de sizlere gerçekten çok iyi modeller açacağım. Parola bir altmış dörtten Arda diye bir kardeşimizden aldığım iki, iki tane model var. Bir de AliExpress'ten bir efsane var. Onu sizlerle açacağım arkadaşlar. Uzun zamandır her yerde zaten bu AliExpress'ten AliExpress'ten alabileceğimiz model her yerde konuşuluyor. Bir su içeyim bismillah. Ben de temin ettim. Yaklaşık on iki on üç günde geliyor. Benimkisi on üç günde geldi arkadaşlar. Yani bu civarlarda geliyor AliExpress'ten. Bundan sonra da çok iyi bir videomuz yine gelecek. Yine harika modeller geliyor arkadaşlar. Hemen Parola bir altmış dörtten aldığımız bu iki tane model, bakın Kaido'yu görüyorsunuz. İki tane modeli açalım dostlar. Ana kale yazıyormuş. Kaido dedim ya la. Burada ne yazmış lan? Bir şeyler yazmışlar arkadaşlar. Ee, bir kardeşimizden aldık, Arda diye bir kardeşimizden sağ olsun. Ee, Parola'dan. Şimdi bunu hemen açalım. Heyecanlandım. Açtım. Bir kontrol amaçlı açtım. İlk kargo geldiğinde sonra yeniden sardım. Doğru düzgün incelemedim. Ufaktan bir baktım dostlar. Sonradan da işte böyle oldu. Ee, şey de düşünüyorum. Bu arada şimdi söyleyeyim de. Elimdeki bazı modelleri elden çıkarmayı düşünüyorum arkadaşlar. Uygun fiyatlar düşünüyorum. Ama henüz daha düşünme aşamasındayım. Biliyorsunuz beni. Çok böyle kıyamıyorum modellerime. Düşünme aşamasındayım henüz. İnşallah eğer ki karar verirsem sizlerle bunu paylaşırım zaten. Muhtemelen Parola'da e, satışı gerçekleşir. Mübarek de var ya, sarmış da sarmış, sarmış da sarmış. Ticaret amaçlı değil, segment arttırdığım için e, dostlarım Mini G T, Kaido, İbn altmış dörtleri daha rahat elde edebilmek için. Malum zaten çok fazla bir YouTube'dan gelirimiz yok. Ayrıyetten de işte biliyorsunuz bir yeğeniniz oldu. üç aylık, e, onun da durumları var. Yine tabii bizim buraya <laughs> harcamalarımız oluyor. Hemen bunu açıyorum ve de geliyorum. Evet, geldim. Şöyle bir Kaido House'umuz var. Mini G T'den hemen. Şöyle kutusunun şöyle etrafını gösterelim. Car Culture for All Scales diye. Kaido House. Bir Mini G T. Amanın. Amanın beş yüz on Pro Street dostlar. Şöyle bir adet. Bakın bakın. Abi çok iyi değil mi ya? Datsun dostlar. Mükemmel bir model ya. Bayıldım buna ben. Hemen açalım şöyle. Çok klas açılıyor gerçekten de bir çekmece edasıyla. Çok iyi bir ustanın elinden <laughs> çıkmış bir çekmece edasıyla. Değişik bir askeri yeşili diyebiliriz. Değişik bir yeşili var. Şöyle. Şuradan da açalım. Buna benzer bir modeli Hayri abi'de vardı. Onu da incelemiştik arkadaşlar hatırlıyorsanız. Hayri abiyle de bir türlü böyle buluşamıyor. Buluştuk da evinde buluşamadık model için. Ama tabii sohbetimiz devam ki. Evet dostlar, eyvah eyvah. Onda da çok iyi modeller var birikti. Onları da yakında inşallah açacağız hep beraber. Öncelikle şöyle modelimizi bir genel bir dışarıdan bir bakalım. Renge öf. Abi bu nedir ya? Çok güzel değil mi ya? Abi direksiyonumuz solda modelimizin. Aslında kapılar da açılsaymış harika olurmuş. Ön tekerler ince. Şöyle bakın. Arka tekerler kalın. Jantlar içe çökük dostlar. Şöyle arkasına baktığım zaman Options yazısı, roll barları var. Şöyle bakın spoiler'ım. Şurada ne yazdığını bilmiyorum. Yine şöyle plakalıklarımız mevcut modelimizde. Stop detayları, ee, plakalıkta beş yüz on yazısı var. Şöyle ön tarafına geldiğimiz zaman dostlar o far detayları, Coyote yazısı. Yine bir eski bir model olduğu için bu araba. İşte eski arabalardaki fark arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? İç kısmına inceleyin. Roll bar. Ondan sonra bu direksiyonun görseli ne kadar karizmatik duruyor. Marşmiyer. Altıda tabii ki Kaido House yazısı. Datsun bin dokuz yüz yetmiş bir dostlar beş yüz on. Bakın şöyle gösteriyorum sizlere. Bunlar vidalı. Kauçuk tabii ki tekerler. Tekerlerde Advan dekalleri var. Kırmızı dört dört kol dekal, e, tekerlerimiz mevcut. Jantlarımız mevcut dostlar. Hemen ne yapalım? Ne yapalım? Hemen tırnakları da kestik ama o eyvahlar olsun ya. Bu nedir ya? Şöyle motor aksamını görüyorsunuz. Motor detayları harika. Kırmızı.
Pistonlar falan filan yani. Hemen hemen bütün detayları motorun mevcut dostlar. Çok şükür hiçbir e, eksiği gediği yok modelimizin. Bununla uygun aldık bu iki modeli de gayet. Sağ olsun arkadaşlar yardımcı oluyorlar. Bu tarz böyle hobiye destek olan arkadaşlar da çok teşekkür ediyoruz. Bizim gibi koleksiyonerleri mutlu ediyorlar. Kendileri de mutlu oluyorlar tabii ki. İyi dostluklar kazanıyoruz. Bakalım belki o arkadaştan da e, eğer elinde kalırsa yine yakında birkaç model temin ederiz. Şöyle bakın, renklere bakın ya. Abi bu nedir ya? Çok iyi ya. Evet dostlar, hemen şöyle bir bu abimi şöyle koyayım. Bir dakika. Şşş. Sakin ol. Şöyle. Şöyle. Ve de of. Şöyle koyalım. Bir yudum daha su alalım ve bir sonraki modele geçelim. Şöyle geçelim. Kaido House sıfır. Şöyle gösterelim. kırk dokuz numaralı. Şöyle bakın. Rengi beyaz. Rengini ayıkıyorsunuz zaten. Yazısını da gördünüz. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Nissan Skyline G T R R otuz dört Kaido Works arkadaşlar. Beyaz renkli. Mavisi de vardı. Arada kaldım. İkisini de alabilirdim aslında ama yetişemedim. Mavi başka bir arkadaş bizden önce kaftiledi. Bize de çok şükür beyazı kaldı. Ama mavisini, yani morunu daha doğrusu, mavi demeyeyim. Mordu değil mi? Aynen. Denk getirirsem de bir dahakine alırız inşallah dostlar. Evet. Ops. Eyvallah olsun. Çok iyi ya. İnsan kıyamıyor. Nasıl açacağını bilmiyor insan böyle. Çünkü güzel modeller yani. Yani dostlar. G T R otuz dört beyaz. Şöyle göstereyim sizlere, bakın. Eyvahlar olsun ya. Kaido yazısı olsun. Sıfır dekali olsun dostlar. Öf, jant yapısına bakar mısınız ya? Çok iyi arkadaşlar ya. Gerçekten çok iyi. Şöyle. Şöyle bakalım. Tekerler ince. E, Skyline yazısıyla bezenmişler. E, şurada Top Rank, Top Rank yazıyor. R M, Greedy. E, zaten body kitleri görüyorsunuz. Çok sert, çok kalın, çok kaslı bir model. Arkası orijinal Nissan. Eyvah eyvah ya. Mükemmel dostlar ya. İşte Skyline stopları. Çift çıkış sağlı solu. Görüyorsunuz egzoz yapısı var. Yine içinde roll barları var. Sarı sarı. Ufak bir spoilerımsı mevcut.
Skyline şey Nissan dekali mevcut. Şurada Mini G T yazısı mevcut dostlar, görüyorsunuz. Yine hep aynı şekilde plakalığı da sıfır yedi yedi yüz otuz dört mevcut. Şöyle ön tarafına geldiğimiz zaman merhaba diyor. Bizleri böyle karşılıyor dostlar. Şöyle direksiyonumuz sağda. İç koltuklar gri. Şöyle göstereyim size koltuk detaylarına kadar. Bu şekilde sizlere gösterelim. Far detayları, G T R'ın amblemi. Yine aynı şekilde şöyle bakın. Sert. Şu bir tık böyle, şu bir tık böyle bir sıkıntılı gibi arkadaşlar. Bunu da zaten arkadaş söylemişti alırken bana. Bir problemimiz yok yani onunla ilgili. Şu dikiz aynasında bir çıtır böyle bir ince şey var. Sert plastikten dikiz aynaları hemen şöyle döndürelim, döndürelim, döndürelim. Abi yani gerçekten şunlara geçtik ya. Bu modeller yani arkadaşlar mümkün mertebe geçebilirseniz geçin. Tabi yine şeyle başlayın dedim. Regularla başlayıp premium ve bu şekilde devam edebilirsiniz. Ama yok, direkt başlama imkanınız varsa Mini G T Kaido Inno altmış dört tabii ki öyle de başlayabilirsiniz. Yani ben e, çok eskiden regular toplayan biri olduğum için yine regular devam ettim. Hiç bunlara geçmeyi düşünmedim. Şuna gel bakayım. Oo, başım döndü. Bir dakika açıp geliyorum. Geldim. Şöyle. Ha işte düşünmemiştim ama sonradan da çevremizdekilerin sayesinde düşünmenin ötesine geçtik gördüğünüz üzere. Evet, motor detayını görüyorsunuz değil mi? Eyvahlar olsun ya. Çok iyi dostlar, çok iyi. Yani övüyorum ama ne yapayım abi. Hem benim modelim <laughs> hem de gerçekten fazla keyiflisin reis sen ya. Bu nedir? Şöyle göstereyim. İnşallah daha ileride sizlerin olur en yakın sürede dostlar. Bize inşallah da tabii ki içinde bizim de. Şöyle altı da kayıt olduğu için yine şöyle altını da göstereyim sizlere. Parıltısını. bin dokuz yüz doksan dokuz Nissan Skyline G T R otuz dört. Modelin açıklamasını da koymaları gerçekten hoş olmuş. Hemen bunu da şöyle koyalım uzatmadan ve günün diğer sürprizine, herkesin peşinde olduğu modele geçelim. Bakayım babacık. Burada açtım, kontrol ettim. Arkadaşlar şimdi içinden çıkartacağım bir yudum daha su alalım. Bayağı su içiyorum bu aralar. Gerçi ben hep içiyordum da artık biraz daha arttı. Havadan herhalde, nemden olabilir. Siz de suyu için dostlar, suyu aksatmayın. Su önemli çünkü. Su, su, su yani.
Evet. on üç günde geldi AliExpress'ten. Hemen şöyle açalım. Gel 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 gel. Öf. Gördünüz mü? Bakın dostlar. Hemen açtım. Gelir gelmez. Sadece bunu açtım arkadaşlar. Yani şeyi bile açmadım. Nasıl derler ona? E, paketini jiletininden bile çıkarmadım. Ve sizlerle Pop Race, Nissan Skyline G T R V sekiz dostlar. Drift Hakosuka. Abi çok iyi bir model ya. Hani görüyorduk sürekli sitede S on dokuz sıfır bir diye. Şöyle. Çok memnun kalırsam başka modellerini de alırım ki memnun kalırım. Büyük ihtimalle. Ve başka modellerini de ediniz, ediniriz arkadaşlar. Şöyle ameliyattan alalım. Ta deniz aşırı geldi ya adam buradan ya. Çin'den sen çık İstanbul'a, İstanbul'dan Kocaeli'ye, Kocaeli'den de gel. Hoşuma giden şeylerin YouTube kanalına. Çok enteresan lan. Daha başına ne gelebilir be model? <laughs> He, daha başına ne gelebilir? Modelimiz turuncu gördüğünüz gibi. Kıyamıyor insan ya açarken de. Çok heyecanlı değil mi ya? Gerçekten çok iyi. Lan şey gibi olmaz. Aaaa deyip içinden de bok da çıkabilir diyor ya. İnşallah öyle bir şeyle. Yok yok. Yani karşılaşmayız. Bir hıyar vakası herhalde olmaz diye ümit ve umut ediyorum dostlar. Ben bakalım bant var mı? Şöyle Pop Race yazısı. Şöyle duruyor bak modelin şöyle. Şöyle. Ağırlığı fena değil. Ağırlığı fena değil arkadaşlar. Şu şekilde. Elinizde şöyle bir şey varsa yeni açılan bir, ilk defa açılan bir modelin kapağını şu şekilde açabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde hasar vermeden. Bakın. Eyvahlar olsun ya. Abi. Oo! Eyvah ya, bir yudum daha su içeyim be. Çok iyisin lan. Su yaptım. Gel. Gel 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 gel. Gel babaya gel. Gel babaya gel. Gel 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 gel. Çok güzel bir koleksiyonere geldin gel. Of. Gel. Abi bu ne? Oo, çok heyecanlandım lan. <laughs> S on dokuz Skyline G T R V sekiz namı değer Hakosuka ya. Şöyle açalım abi korumasından. Abo, ağırlığı çok iyi dostlar. Bakın. Bayağı iyi. Kayı bak, şu Kaido sadece bir çıtır ya. Bir tık daha ağır gibi.
Aynı gibi de yani. Hani düşün bak, Kaido'lar ki ağır modellerdir. Hani Mini G T açık yok da bakayım. Mini G T'den biraz daha ağır attı arkadaşlar. Bir tık daha bu model için belki geçerli olabilir. Rengimiz turuncu. Yine tekerler Advan. Abi jantlar. Çok ince çıtır içinde bir fren diski var. Çok ince yani. Şurada pa- pandem dekali. Şöyle sağlı sollu. Efendime söyleyeyim egzoz çıkışları. Tabii ki tekerin kauçuk olduğunu söylememe gerek yok. Şöyle bakın. Şunlar dikiz aynaları arkadaşlar. Modellerin burasında bildiğiniz üzere dikiz aynaları. İçinde metalik roll barlar mevcut. Arka tarafından başlayalım. Abi ya bakın cam orijinal plexiden stop detayları. Spoiler'ı. Bakın roll bar içinde zaten tek kapı. Eyvah eyvah. Abi. Çıkıyor mu sen? Hiç çıkmıyormuş. Arka bagaj bagaj ay, ay. <laughs> Arka bagajım açılır diyor. İçindekiler ne bunların lan? İçindekiler ne? Neyse içindekilerin ne olduğunu tam bilmiyorum. Heyecanlandım çünkü çok fazlasıyla. Ama harika bir model. Basık zaten modelin kendisi. Şöyle bakın. Çok iyi değil mi ya? Şöyle arka bagajımız bayağı güzel açılıyor. Öf. Öf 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 öf. Kapıların da açılsın da tam olsun aslında. Şöyle ön tarafına gel. Yine G T R logosu. Marşmiyer. Motor çıkışı arkadaşlar iki dört sekiz silindir. Direksiyon sağda baba. Abi çok heyecanlandım ya. Farlar zaten yine plexiden. Şöyle ızgara detayı harika ötesi. Yine şurada bakın pandem dekalleri mevcut. Ve de bir dakika, nasıl açılıyordu lan bu? Bir dakika. Abi tabii canım ters açıyoruz ya. Ters açıyoruz agalar. Değil mi? Aynen ters açıyoruz. Açım geleyim. Açım açım. Evet geldim. Şöyle açtık. Of be. Ama yapma böyle. Sen çok güzelsin. Olağanüstü bir motor detayına ihtiyaç yok zaten ama gayet de detaylı. Bu kadar fazla açılması çok iyi dostlar. Yani model harika. Bence değer. Çok iyi model. Çok olağanüstü beğendim. Yani ne kadar beğenilebilir bir model? İşte bu kadar beğendim. <laughs> Yani size öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir model ne kadar beğenilebilirse o kadar beğendim. Şöyle.
Oo, bayağı basık. Şimdi şöyle yapacağız yine. Bir dakika, hemen size geliyorum dostlarım. Bir dakika bekletiyorum. Yes, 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 yes. Abi işte kaliteye geçince böyle oluyor ya. Kalite bu ya. Maalesef ki bu. Tabi bunlar da diğerleri de göz bebeklerim benim. Yani şimdi satacağım falan diyorum da biraz zor olacak o iş. Biraz o ayrılık zor bir ayrılık olacak ama zannetmiyorum. <laughs> Hanım diyor bugün ya satma ne gerek var falan diyor. Doğru söylüyor. Evet arkadaşlar bakın. Gel. Gel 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 gel. Gel. Evet. Seni şöyle bir göstereyim. Bakın sıfır. Ben böyle çok sürme işini sevmem. Bakın. Bayağı basık bir model. Sizin için şöyle tekerlerin hareketini de göstereyim. Basık bir model bayağı. Evet dostlar. Videonun sonuna geldik. üç tane harika model açtık. iki tane Kaido açtık. Bir tane Pop Race açtık dostlar. Ee, Nissan G T R R otuz dört, Datsun beş yüz on ve namı değer Hakosuka açtık. Bir adet de artık herhalde bir beğeniyi, bir yorumu, bir abone olmayı, hatta gaza gelip bir katıldan desteği hak ediyor <laughs> olabilirim. Kendinize iyi bakın. Discord'a gelmek isteyenler gelebilir. Maalesef Discord'um çok aktif değilim. Ben aktif değilim maalesef ki Discord'da. Yani çoğaldıkça inşallah ben kendimden e, zaman buldukça olacağım. Mümkün mertebe Instagram'dan da bir şeyler paylaşıyorum. Instagram'dan da destek olmayı unutmayın. Abone olup beğenip yorum yapıp bir şeyler yapın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.